Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Yağız'la. Yağız'la impostor oldum. Yağız'ı bıçaklamayacağım. Başka birileri varsa şunu bıçaklayayım.
Şey bıçaklarım maviliydim.
Evet, maviliyi bıçakladım.
Ben görebiliyorum.
Şuradaki koş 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 butona basacağım, butona.
Aa şey de ölmüş. Neydi? Sarılı da.
Sarılı dana.
Evet. Dur ışıkları açayım öyle. Diğer impostor kim?
Mavili ölü bulundu. Şunu ben öldürdüm.
Üç impostor var.
Oo, zorla. Bak ben sana şuradan dikkat et. Şundan da dikkat et. Onlar sana geliyorsa koş. Hmm. Ben on beş kişi mi? Oy ben.
İlk şeyi atalım. Ee, senin rengin çalanı.
Benim rengimi nasıl çalıyor diyorsun? Oo, ben onu giyecektim. <laughs> Şaka şaka ya. Şaka yaptım onu. Neyse. Hadi. Oylar yağıyor, oylar yağıyor.
Bak ben attılar.
On.
Sen niye bana verdin?
Ben sana vermedim.
He doğru, turunculu bana.
Ben şimdi sana sana veren verenler ben beyaz.
Ay işte bak ben. Bak kazandılar.
O nasıl kız? Biz mı kazandık?
Tekrar ver.
Play. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Bayağı tur kısa sürdü. He, siyah renk yakıştı. Siyah renk böyle.
Başladı hemen.
Siyah.
Gösterme tamam mı? Ya yine değilim. Şey kadar.
Hem ben impostor değilim, gösterebilirsin.
Ama ben etrafı aratıyorum.
Tamam, ben herkesten uzak durmaya çalışacağım. Yazılı abi neredesin? Butonun orada buluş.
Dur bir dakika, ben bunların şeyini görebiliyor muyum?
Butonunu. Gel, ikimiz buradayız.
Hayır, tren.
Ben bir görev yapacağım burada da.
Am. He, düzelttiler.
Şu anda track yapıyorum ha.
Ama ben impostor değilim. Ben böyle geliyorum diye.
Oğlum bu trackle ne oluyor?
Ben impostor değilim. Benden kaçmanıza gerek yok ki. Hmm.
Bu arada track yapınca ne oluyor Ömer?
Ben de bilmiyorum ki. Evet. Bak pembeli, pembeli, pembeli. Bak arkadaşım bak bak. Arkadaşım orada pembeli vardı. Of. Bak Yağız abi şuradaki pembeliye var. O benim kafamı kütleterek öldürdü.
Sen nerede öldürdün? Öldün?
Unuttum da. Ha, ben sana gösteririm. Unuttum değil mi?
Sen nerede öldürdün? Nerede öldün?
Bilmiyorum. Şuna oy ver ama şu.
Tamam veririm. Şu admin diyeyim bana.
Pembeli impostor de.
Ben bir impostor dedim.
Pembeli impostor.
Pembeli
Dedim mi?
dedim. Pembeli bana vermiş. Diğer herkes diğerine vermiş.
Oley. Ne oldu pembeli? Pempatoş.
Aa, impostor. Aa, sıfır impostor.
O bir tane impostor. Ölü. Güvenlikçiler kazandı. Yani masumlar.
Tekrar de, tekrar de, tekrar de.
Tekrar dedim. Arkadaşlar şu anda tekrar dedim. Hmm. He.
Ha Ömer bu sefer rengini almışsın. Ya oğlum direkt başlatıyor ya.
Vallahi.
Neyse. İmpostor ihtimalimiz artıyor değil mi? Bak bu sefer sesi kız. İmpostorsun.
Bak göz.
Göster. Hediyemiz.
Sen değil misin sen? Kurtaransın gel. Biz ikimiz dolaşacak.
Acaba kim impostor? Kim bastı ya?
Yeşilli. Oğlum daha hiç kimse ölmemiş ki. Arkadaşlar daha hiç kimse ölmemiş. Burada gelip basıyor.
Ne? Katil oyundan çıktı. Tekrar oyun.
Oğlum bu nasıl oldu? Hmm, çok komik bir şey oldu az önce.
Oğlum direkt başlatma.
Oğlum hiç tur kazanam, hiç tur al, alamadık. Diğer önceki tur doğru düzgün adam katil şeyden çıktı.
I am not ready.
Yuh. Çok kolay kazandık cidden.
Bak
Oyundan çıktı yani. on beş kişi olsun. Ya on beş kişi olsun değil. Çok az kaldı. Çok az kalmadı. Altı altı kişi var.
Aa, dokuz kişi. Başlıyor.
Yani başlıyor.
Acaba. Ama bak göstermiyoruz, tamam. Ne olursa. İkimiz de impostoruz.
Oh.
<laughs>
Gel beraber.
Yeah.
Arkadaşlar Yağız'la ikimiz impostor olduk.
Yes. Çak. Hamza. Hamza.
Efendim?
Ömer'le ikimiz impostor olduk.
Evet Hamza.
Er kendisini impostor diyor.
Kim?
Bir tane çocuk. Ben bizim yanımızdaki adam diyeceğim. Bizim yanımızdaki adamın adı neydi? Is impostor. Ona ver, tamam mı? Bizim ya bizim yanımızdaki adamı.
Kime? Hangisi?
Buna. Impostor'a.
Heh. Lapiki mi öyle bir şey isimli kişi atıldı.
Biz üç impostor emin.
Bu impostor değil bebeğim.
Bana sarışın kızlar. Vent atacağım. Ömer sen de vent at. Aynı vent'e giren. Hayır onu öldür. Ay bak kime dön söyleyeyim mi? Boş ver. Onu boş ver. Dur.
Biz mi kazandık?
Evet.
Nasıl?
Kazandık. Çok güzeldi değil mi?
Evet. Ben bir...
Hadi bir de yine impostor olalım. İki kişi var, tekrar oynadı.
Uy, tekrar oynayacağız. Oley. İnşallah ikimiz de impostor oluruz. Yeniden.
Bir dakika.
Nasıl abi?
Hı.
Eskiden Among Us'a şöyle canavar modu gelmiş diye şöyle kaçıyorduk. Şöyle birini.
He, hide and seek mi?
Evet.
O hala var.
Ona girebiliyoruz mu?
Bilmiyorum. Crewmates oğlum. Engineer Tracker. Ya Engineer ya. Bu arada impostor birini öldürse yaşıyor. Senle ikimiz impostor değiliz.
Hem gel. Birisi.
Ömer kaç. Kaç Ömer. Ömer kaç. Bence bu impostor. Birlikte gezelim. Hayır ya, birlikte gezmeyelim.
Neden?
Bilmiyorum. Adamlar sonra bizim şey olduğumuzu anlamasın. Dur, bunu track yaptım. O track'in nerede? Bunu track yaptım. Öldürdü mü?
Buymuş bu bu. Yeşilli impostor yedi. Kaç. O seni gördü. Tut. Ben öldüm. Ona verin. Sen yaz.
Yazdım.
Hem de ilk yazma varmış ya. Daha kolay bitiyor.
Sen oy verdin mi? Ya doğru, sen vermedin.
Heh, bu herhalde.
Oo, victory. Tekrar oyna.
Arkadaşlar tekrar oynuyoruz. İlk yazma var.
Ama bence çıkalım, yeni şey bulalım. Olur mu?
Bence de.
Tamam, bitti.
Hayır. Bitir bitir.
Arkadaşlar şöyle şurada yüklensin, o zaman bitiriyorum.
Yok. Impostor yok.
Hı. Impostor yok mu?
Evet. Hadi çık.
Dur görüşürüz diyeceğim. Nerede lan? Bu impostormuş. Nerede video çıkıyor? Ama yok. Ama yok.
Bitti.
Heh.